Zeynep'in altı hiç geçmedi Deniz, yapma böyle.
İnsanları zan altında bırakmak iyi bir şey.
MasterChef 2024 All Star'da dün eleme oyunu vardı ve dokunulmazlık oyununu kazanan Kaan adeta Deniz'i ateşe atmıştı. Deniz potaya girmiş ve kimsenin beklemediği bir şekilde açıklamalarda bulunmuştu. Ayşe Ekiz biraz kaptanlığı becerememiş ve daha sonrasında kırmızı takım onun önderliğinde kaybetmişti. Mavi takım 6-0, 7-0'lık gibi bir sonuçla sonuca uzanmıştı ve Ayşe Ekiz potaya girmişti. Şimdi sizden gelen mailleri okuyorum arkadaşlar. Okuduğumda Deniz'in bu yarışmaya elveda etmesini isteyen oldukça fazla kişi var. Öyle ki tam tersine Ayşe Ekiz'in yarışmada şampiyon olmasını destekleyen de bir o kadar fazla kişiler var. Ayşe Ekiz yaptığı lezzetli videolarla, almadığı eğitimle, elinin yordamıyla yine de lezzetli yemekler yapıyor ve seyircinin, şeflerin takdirini kazanıyordu.